Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bu tarifimizde poşe yumurta tarifi vereceğiz. Birisi dört dakikada pişti, diğeri de iki dakikada pişti. Hemen tarife geçiyoruz. Öncelikle tencereye kaynamış suyumuzu alıyoruz. Daha sonrasında iki yemek kaşığı sirke ekliyoruz. Poşe yumurta yaparken sirkeyi mutlaka koymayı unutmayın. Bir çay kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra ocakta kaynamaya alıyoruz. Kaynayan suyumuza şimdi yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Öncelikle isterseniz bu şekilde bir kaba kırıp daha sonra suya aktarabilirsiniz. Önemli olan bu kısımda sarısını beyazına karıştırmamak. Bu şekilde kepçemize birazcık su alıyoruz ve daha sonrasında yumurtamızı kepçemize alıyoruz. Kepçeden de tenceremize bırakıyoruz. Yumurtanın sarısını dağıtmadan suya bırakmak bu kısımda önemli. Zaten kendisi suya bıraktıktan sonra toparlanıyor ve pişiyor. Bu kısımda göstermek için dört dakika pişirdik. Bu poşe yumurtayı yapmak için süresi maksimum iki dakika. O yüzden şimdi normal yumurta gibi düşünmeyin. dört dakika olanı göstereceğiz. Şimdi asıl daha pratik olan e, yöntemi bu şekilde direkt kepçeye döküp direkt suya bırakmak. Yine kepçenin ıslak olmasına dikkat edin ve yumurtanın sarısına dağılmamasına dikkat edin. Bu yumurtamızı da iki dakika pişirdik. Maksimum süresi dediğim gibi en fazla iki dakika poşe kıvamında olacaktır. Evet, şimdi pişirdiğimiz yumurtaları kesiyoruz. Burada dediğim gibi dört dakika olan yumurta çok fazla pişmiş oluyor. Ve ayrıca direkt kepçeye bıraktığımız yöntem daha kolay. Şimdi iki dakika pişirdiğimiz poşe yumurtamızı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi içerisinden yumurta direkt akışkan bir kıvamda oluyor. İkinci gösterdiğimiz yöntemle gördüğünüz gibi çok güzel poşe yumurtayı pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram Nefise Anne Kafe olarak bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.